Aryaeliz bekle beni, beraber gidelim. Arkadaşlar biz yine bir park bulduk Arya Eliz'le. Bu sefer Bakırköy'de bulduk. Hiç buraya gelmemiştik. İlk defa geliyoruz. Aryaeliz nereden başlayalım? Hangisinden? Bundan mı? Sıcak değil mi? Sıcak değil değil mi? Peki. Baban orada Ela ile oturuyor. Hadi bakalım. Tatam. Hadi gel. Bak buraya da gelebilirsin Aryaeliz bak. Bu Aryaeliz beni ah hiç beklemeden nasıl koşuyor. <laughs> Ya sen neye bindin öyle ya? Ne kadar tatlı. Buraya bas. Yardım edeyim mi? İster misin? Aryaeliz. <laughs> Çok tatlı pembiş bir şey. Böyle böyle yap. Böyle böyle yap. Yap yap, korkma. Bir şey olmaz. Düşmez ki. İnecek misin? O zaman buradan iniyoruz. Buna biniyoruz. Hadi bakalım. Nasılsa bir sürü oyuncak var burada. Hadi bakalım. Sonra buna binelim. Bunu mu beğendin? Peki Aryaeliz bak bak. Burada da çok güzel şeyler var. Bakar mısın? Gel biraz buna da bin. Gel biraz buna da bin. Arkadaşlar bir sürü binecek oyuncak var burada. Bu park çok güzel. Hem renkli hem tatlı. Hem de bir sürü. Gel gel. Aryaeliz buraya gel. Anneciğim gel. Bak. Bak çok tatlı. Bu halkalardan geçebilir misin? Halkalardan. Gelemezsin değil mi? Aryaeliz bak buna da gelebilirsin. Gel bakayım buraya. Gel balım bak. Tata. Yardım edeyim mi sana, ister misin? Spor için yapabilirsin. Gel bunun içine gir. Buna girmek ister misin? Bak bak ben de geldim.
Ben de bineyim.
Ben de bineceğim.
Bir tek sen mi bineceksin? Aa, niye ki? Ben de bineyim şöyle. O zaman tamam, ben binmeyeyim, sen bin. Hadi bakalım. Aryaeliz, çok daha güzel bir şey buldum. Gel gel. Bakar mısın ya? Lale gibi, çiçek gibi. Aa, içine gir. Gir içine. Gir gir. Oturmana gerek yok. Ayakta da kalabilirsin. Döndüreyim mi seni? Ayaklarını kaldır sen. Döndürmeyeyim mi? Tamam, o zaman ayağa kalk. Tamam. O zaman tata. Tamam, o zaman in buradan. İn bakalım. Gel. Gel gel gel. Buraya gel Aryaeliz bak. Aryaeliz, burada da çok güzel şeyler var. Gel. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir sürü oyun aletleri var burada. Buradan buraya atlayabilir misin? Bravo sana. Buna binmek ister misin?
Anne nerede?
Buna kim?
Anne nerede?
Kim nerede? Onlar buradalar. Bak bu tarafa gelmişler. Bak oradalar, gördün mü? Çimenlikte oturuyorlar. Bak bankta oturuyorlar. Mor bankta oturuyorlar. Aryaeliz gel. Bak buraya da çıkabilir misin? Gel gel. Anneciğim onlar buradalar. Gel sen. Gel buraya, buraya bin, böyle git. Hadi bin bakalım. Aa, bak bak tramvay geçiyor. Gel hadi gel. Gel, bir şey olmaz. Sen yapabilirsin. Yapabilirsin. Gel, yapabilirsin. Gel gel gel, yapabilirsin. Benim bal kızım, aferin sana, yapabilirsin.
Arkadaşlar, yemeğe görüşürüz de. Biz de gidiyoruz şimdi arabamıza.
Hadi gel. İndireyim mi seni? Hoppala.
Son 5 dakika. Anne, ne bu?
Binmek, çıkmak ister misin buraya? Ama bu çok sıcak.
Evet.
Buraya gelme, tamam mı? Sadece buna bin. Çık yukarıya, bir tane daha çık. Korkma, bir tane daha çık.
Anne.
Efendim?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne bu?
Bu da kaydırak gibi bir şey ama sen kayamazsın. Bu şu an çok sıcak, biliyor musun? Burası çok sıcak. Evet, elin yandı değil mi? Çok sıcak olmuş çünkü kaydıraklar.
Aryaeliz, bu ne? <gasps> Bu ne kadar güzel bir şey ya. Buna bakar mısın? Aa, bak bir bak bak. Oradalar.